Karpal tünel sendromu belirtileri ve tedavisi. Avrasya Hastanesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Uzmanı Dr. Şenay Şıldır, karpal tünel sendromu ile ilgili önemli bilgiler verdi. Günlük işlerin yapılmasını zorlaştırıyor. Sürekli aynı hareketlerin yapılması sonucu ortaya çıkan karpal tünel sendromu, günlük işlerin yapılmasını dahi zorlaştırabilir. El ve bilekte uyuşukluk ve ağrı ile ortaya çıkan hastalığın tedavisinin ertelenmesi ciddi sorunlara yol açabiliyor. Esas olarak parmakların baş, işaret, orta ve yüzük hissetmesini sağlayan ve parmakların bazı hareketlerini yaptıran median sinirin bilek kanalı içinde baskı altında kalması ile sinirin görevindeki bozulmalar karpal tünel hastalığını oluşturuyor. Travma başta olmak üzere birçok nedene bağlı olarak ortaya çıkan sekonder tip dışında herhangi bir neden olmaksızın görülen idiopatik tip pratikte en sık görülen türler. Bunun dışında gebelik gibi fizyolojik bir sürecin yanı sıra diyabet, romatoid artrit, guatr ve benzeri hastalıklara eşlik edebilir. Belirtileri nelerdir? Karpal tünel sendromu genellikle bilekten ele doğru baş parmak ve ilk 3 ve 5. parmağı içine alan uyuşukluk, karıncalanma ve sızlama ile başlar. İlerleyen dönemlerde bu ağrı belirgin hale gelir. Ağrı sadece ele değil yukarı doğru dirsek, üst kol hatta omuza kadar yayılır. Hasta elini sarkıttığında ve salladığında hafif bir rahatlama hisseder. Karpal tünel sendromu çoğunlukla gece saatlerinde ve uyku sırasında kendini belli eder. Bazen bir gece içinde birçok kez tekrarlayan uyuşmalar olabilir. Bu rahatsızlık hissi çoğu zaman uyku bozukluğuna sebep olur. Gece dokular su topladığından eller şişer ve bilek dokuları da şişerek siniri daha fazla sıkıştırır. Bu nedenle karpal tünel sendromunda yaşanan gece ağrısı ve uyanarak elleri sallama isteği hastalığın en tipik özelliğidir. Hastalığın yarattığı karıncalanma, uyuşma ve acı zamanla kişiyi günlük işlerde etkilemeye başlar. Telefon veya kitap gibi hafif nesneleri tutmak acı vermeye başlar. Karıncalanma ve yanma hissi giderek artar. Bunun dışında karpal tünel sendromu ilerledikçe baş parmak, işaret ve orta parmakta güçsüzlük ve zayıflık başlar. Özellikle de bir şeyi kavramaya çalışmak çok zorlaşır. İleri aşamalarda baş parmak kökündeki kaslarda erimeler görülür.
Karpal tünel sendromu sonunda ortaya çıkan diğer bir sonuç ise duyarlılık sorunlarıdır. Ellerde hissizlik yaratan karpal tünel sendromu ayrıca farklı hislerin de oluşmasına sebep olur. Örneğin ellerinde şişlik olmayan biri elini şiş olarak algılayabilir ya da sıcağı soğuğu ayırt edemeyebilir. Karpal tünel sendromunun kadınlarda özellikle orta yaş grubunda görülme sıklığı fazladır. Ellerini fazla kullanarak ve zorlayarak iş yapanlarda, dikiş, örgü işi, cep telefonu ile uzun süre uğraşanlar, işi gereği çok sık bilgisayar kullananlarda, marangoz, bahçıvan gibi ağır el aletleriyle çalışanlarda, müzik aleti çalanlarda, titreşimli el aletleri kullanan teknisyenlerde, kilolularda, alkol alanlarda, şeker hastalığı ve damarsal hastalığı olanlarda normal durumda olanlara göre daha sık görülebilir. Klinik tanı elektromiyografik inceleme ile doğrulanan karpal tünel sendromunda hastanın el bileğine refleks çekici ile vurulduğunda hastanın el parmaklarında elektrik çarpması yani şok benzeri bir yanıt alınır. Bu tünel bulgusu olarak bilinir. Hiçbir motor bozukluğu olmayan hastalarda tedavi şekli, gece aletleri, inflamasyon giderici ilaç kullanımı, lokal steroid enjeksiyonu şekli de konservatiftir. Kişinin yaşam kalitesini bozan şiddetli ağrıların ve bazı vakalarda akson kaybının varlığı cerrahi girişimi gerektirir. Lokal anestezi altında yapılan bu uygulamada hasta yaklaşık olarak 20 dakika sonra ağrılara veda eder. Bu yöntemin hastaya sunacağı en önemli imkan ameliyatın hemen bitiminde ellerini kullanabilmesidir. Hasta atel ve askıya gerek kalmadan, cerrahi yara yeri problemi yaşamadan ağrılarından kurtulur. Bu hastalıkta tedaviden çok öncesinde önlem almak daha etkilidir. Bunun için öncelikle el ve el bileklerini zorlayan işlerden kaçınılması, aşırı zorlanma yapılmaması gerekir. Meslek nedeniyle el ve parmaklarını kullanan kişilerde el bileğini sürekli bükülü şekilde tutmamak gerekir. Ayrıca çalışma ortamını ergonomik şekilde düzenlemek, el ve bilekleri düzenli olarak hareket ettirmek, elleri daima sıcak tutmak, bilgisayar kullanımında uygun mouse kullanmak, bileğe yük bindirecek şekilde masaya dayamamak, ağır yük kaldırmamak gerekir. Bunlara dikkat edip bir de el, el bileği ve parmakları güçlendirici egzersizler yapılırsa hastalık için büyük bir önlem alınmış olur.